Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber equalizer nedir, ne gibi işlevlerle kullanılır ve equalizer'ın çeşitleri hakkında konuşacağız. Hazırsanız hemen şimdi başlayalım. Equalizer'ın ne olduğunu tam olarak anlayabilmemiz için birkaç bilgi bilmemiz gerekiyor öncesinde. Bunlardan en önemlisi frekans. Frekans bir ses dalgasının periyodik olarak tekrarlanan titreşim sıklığını ifade ediyor. Bu sıklık arttığı zaman tiz frekansları, tiz sesleri elde etmiş oluyoruz. Bu dalgaların arasındaki boy arttığı zaman ise düşük frekanslı, yani pes sesli frekansları elde etmiş oluyoruz. Yani bir bülbülün sesi tiz frekanslı olduğu için yukarıdaki görmüş olduğunuz ses dalgalarına benzeyen bir görsel yakalayacakken daha pes sesli bir ne bileyim kick olabilir, bas gitar olabilir gibi seslerde ise daha düşük frekanslar olduğu için aşağıdaki bir dalgayla karşılaşacağız. Bir de frekansın yanı sıra desibelin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Çünkü equalizer parametreleri içerisinde desibel biriminde kullandığımız bir parametre var. Desibel ise ses şiddetini ifade ediyor. Sesin seviyesi arttığı zaman bu dalgaların birbirisi arasındaki uzaklık artarken diğer durumda ise birbirine yaklaşıyor düşük seslerde. Equalizer nedir sorusunu cevaplamaya devam edelim. Şu an karşımızda bir spektrum var. İnsan kulağı 20 Hz'e 20 kHz arasında bir duyum yapabiliyor. Sol tarafa gittiğimiz zaman 20 Hz'e, sağ tarafa doğru gittiğimiz zaman ise 20 kHz'e doğru gidiyoruz. Yani sağ tarafa gittikçe sesler daha tiz bir hale gelmeye başlıyor spektrum üzerinde. Burada da 5 ana bölüme ayrılmış vaziyette görüyoruz spektrumu. Bu bizim seslerin karakterini belirlerken de kullandığımız ifadeler içerisinde barındırıyor. Low, low mid, mid range, high mid ve high gibi kısımları şu aşağıda görmüş olduğunuz işte 20 ile yaklaşık işte 250-300 arası low, işte diğer kısımlar low mid, mid range gibi şekilde ifade ediliyor. Bunda çok karşılaşacağınız bir ifade biçimi. Ve işte bir sesin işte mid range'ine müdahale ettim, low'larını aldım gibi terimler kullanabiliyoruz. Sol tarafta ise sıfırdan yukarı doğru gittiğimizde de ses desibel olarak ifade ediliyor. Biraz önce söylediğim gibi. Yani low'larda işte 80 seviyesinde bir şey gördüğümüz zaman biz o zaman desibeli yüksek bir alt frekans gördüğümüzü düşünebiliriz. Böyle düşünmeliyiz. Equalizer'ın diğer önemli konusu filtreleri. Burada çok yaygın kullanılan bazı equalizer filtrelerini görüyoruz. İşte bell, low shelf, low cut, high shelf, high cut, notch. Bunların neler olduğunu kısaca bir değineyim. Biraz sonrasında uygulama olarak da göreceğiz. Bell, bir frekansı seçiyoruz ve belli bir bombe yaratıyoruz. O frekansın çevresinde ne kadar oranlarsak onu da biraz sonra göreceğiz. O kısma müdahale edip sesi arttırabilir veya düşürebiliriz. Yani equalizer'ın yaptığı en önemli şey seçmiş olduğumuz frekansları arttırmak veya düşürmek.
Şimdi biraz sonra dediğim gibi teker teker uygulamalarda bu filtreleri deneyimleyeceğiz. Equalizer'ın parametrelerine geldik. Burada frekans bandı diye bir parametremiz var. Frekans bandı hangi frekansı seçtiysek orada bir band oluşturmuş oluyoruz ve o frekans ve onun çevresine müdahale edeceğimizi belirlemiş oluyoruz. Kazanç Türkçesi gain'in. Gain ise biraz önce söylemiş olduğum desibelle ifade ettiğimiz konuya müdahale ederken uygulayacağımız bir parametre. Gain'i arttırdığımız zaman desibeli yükseltiyoruz. Tam tersi düşürdüğümüz zaman ise desibeli düşürdüğümüz için ses de daha düşük bir vaziyette duyulmaya başlıyor. Band genişliğini Q ile ifade ediyoruz. Bu da frekans bandında seçmiş olduğum gain ile arttırmış veya düşürmüş olduğum frekansın etrafına mı müdahale edeceğim yoksa daha spesifik bir alana mı müdahale edeceğimi belirlediğim parametrem. Şimdi parametrik equalizer'a geldik. Bundan sonrasını uygulamalı olarak DAW üzerinde görmek istiyorum. Şimdi hazırsanız hemen DAW'a geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda karşımızda Logic Pro X'in kendi stok pluginlerinden olan Channel Equalizer var. Bu equalizer'ımızın türü parametrik equalizer. Hemen bu equalizer üzerinde filtreleri tanıyarak devam edelim. Şu anda altta bir davul paterni ilerliyor. Yani bütün spektrum üzerinde sesler barındırdığı için böyle bir seçimde bulundum. Şimdi bir low cut işlemi yapalım. Şu anda frekans band seçimi yaptım. Bu yukarıda görmüş olduğunuz hertz'de bunu ifade ediyorum. Şu anda eksi 12 dB olarak desibeli düşürmüş durumdayım. Ve şu anda küçük bir alana hitap ettiği için şöyle biraz daha gelelim. Q değerimizi de burada görüyorsunuz ne kadar alana da ifade ettiğimizi. Yani şu an bayağı neredeyse 80 Hz'lere kadar 20'den müdahale etmiş durumdayım. Bir sesteki değişikliği dinleyelim. Ve seste değişiklik olmadan halini dinleyelim. Şimdi daha iyi anlaşılması için birazcık abartacağım. Gördüğünüz üzere low cut'ı abarttıkça alttaki kick'in sesini duymaktan zorlanmaya başladık. Low cut böyle bir işlem için uygulanıyor. Ardından hemen yanında low shelf filtremiz var. Low shelf'te ise genel olarak sesi düşürmek veya alçaltmak için kullanıyoruz bunu. Bir de bunu uygulayarak bakalım. Sesteki değişimi duydunuz. Kick daha da punchlaştı açtığım zaman ya da o punch'lığı kaybetmiş oldum düşürdüğüm zaman. Bu da yine ihtiyaç doğrultusuna göre değişkenlik gösterecektir uygulaması. Burada bellleri görüyoruz.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi seçmiş olduğum frekans bandının etrafında oldukça geniş bir müdahalede bulunuyorum. Burada low mid'leri işlem yapıyorum bu arada. Spektrumu unutmayalım. Şimdi 8 desibellik, 9 desibellik bir arttırma yaptım. Şimdi bu Q değerini değiştirelim. Q değerini küçültüyorum. Gördüğünüz gibi burada çok daha spesifik bir alana müdahale ediyorum. Şimdi bu yapmış olduğumuz frekans bandını spektrum üzerinde gezdirerek sesteki değişikliklere bakalım. Gördüğünüz gibi nereye götürürsem oradaki sesi daha yoğun duymaya başlıyorum. Tabii bu çok sağlıklı bir equalizer uygulaması değil. Fakat burada amacımız yapmış olduğumuz, oluşturmuş olduğumuz filtrenin sese nasıl etki ettiğini deneyimlemek, farkı algılayabilmek. Şimdi düşürerek yapalım bir de bunu. Şu anda bir sesi arttırmıştık. Bir de düşürerek bakalım. Aşağılardan başlayalım. Gördüğünüz gibi seste çok kayda değer bir değişiklik göremedik. Neden göremedik? Çünkü Q değerimiz şu anda çok dar bir alanı ifade ediyor, müdahale ediyor. Şimdi seçmiş olduğumuz merkezin etrafındaki frekanslara da daha fazla müdahale edelim. Şimdi çok fazla bir değişiklik duyacağız. Görmüş olduğunuz gibi aslında yani davulun elementleri, kick, snare, onların mikrofonlamaları, hi-hat'ler, overhead'ler aslında her müdahale etmiş olduğumuz alanda, işte low'larda, low mid'lerde, mid range'de bir enstrümanı kaybetmiş oluyoruz. Bir elementi kaybetmiş oluyoruz. Zaman zaman bir şeyleri kaybetmek, bazen de varlığını arttırmak isteyebiliriz. Yine ihtiyaç doğrultusunda bunların müdahalesinde bulunmaya devam ederiz. Şimdi low cut'ta low shelf'e baktık. Şimdi bunların high'lardaki filtrelerine bakalım. Burada high cut'ı görüyoruz arkadaşlar. High cut'ta da low cut'ın tam tersini tizleri kesmek için kullanıyoruz. Şu an ziller öldü bayağı. Yani burada duymak istemediğimiz bir ses varsa veya oraya başka bir enstrüman koymak istiyorsak burada keserek bir müdahalede bulunabiliriz. Bir de high shelf'e bakalım. Gördüğünüz gibi tizleri açtıkça daha sıcak bir sound olmaya başladı.
Böyle de daha öyle bir davul sound'u elde etmiş olduk. Parametrik equalizer kabaca bu şekilde, siz de uygulamalar yaparak pratik edebilirsiniz. Şimdi başka bir equalizer çeşidine geçelim. Şu anda karşımızda Vintage Graphic Equalizer var. Bu bir grafik equalizer türü arkadaşlar. Parametrik equalizer'a göre farklı olan durum, burada önceden belirlenmiş olan gördüğünüz gibi bazı frekanslar var. Biz bu frekansları arttırarak veya düşürerek müdahale ediyoruz. Daha spesifik bir alana müdahale etmiş oluyoruz. Parametrik equalizer'da da zaten bunu yapabiliriz. Neden bunu kullanabiliriz diye düşünürseniz de burada daha spesifik alanlara müdahale etmek isteyebiliriz. Veya her equalizer'ın, analog modellemelerin ya da bizzat analog equalizer'ın kendilerine ait tınıları var. Aslında bizim bu kadar farklı plugin veya hardware kullanmak istememizin nedeni farklı tınılar etmek, ton yaratmak. Bu yüzden farklı equalizer türlerine geçiş yapabiliriz, deneyebiliriz. Şu anda bir de bununla bir müdahalede bulunalım. Nasıl bir şeyler olacağına bakalım arkadaşlar. Şu anda fark ettiyseniz hi-hat bayağı bir arttı. Aslında yani tüm bunları yaparken slide'ın başında göstermiş olduğum o spektrumu bilmeliyiz ve üzerinde durmuş olduğumuz ses kaynağının karakterini tanımalıyız. Yani ben buraya müdahale ettiğim zaman hi-hat'e mi müdahale ediyorum yoksa kick'e mi? Tabii ki hi-hat'e müdahale ediyorum. Çünkü hi-hat tiz karakterli bir element. Burada da çalgı bilgisi, sound'u tanımak konusu önemli bir hal alıyor. Equalizer'da müdahale ederken eğer bunları bilmeden müdahale edersek ya gözümüzle müdahale etmiş oluruz ya da iyi bir kulağa sahip olmamız gerekir. Şimdi alt frekanslara müdahale edelim. Fark ettiyseniz neredeyse kick'i çıkartmış kadar bir duyum kaybı oldu. Eksi 6 dB, 63 desibeli frekansına müdahale ettim. Bu şekilde grafik equalizer kullanımını görüyoruz. Yatay vaziyette bu şekilde genellikle göreceksiniz grafik equalizer ve çok daha fazla üzerinde frekans bandı olan grafik equalizer'lar da var. Şimdi başka bir equalizer türüne geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda da karşımızda semi parametrik bir equalizer örneğini görüyoruz. Yine bir stok bir plugin. Semi parametriğin parametrik ve grafik equalizer'dan şöyle bir farkı var. Önceden belirlenmiş olan bazı parametreler var. Burada görmüş olduğunuz mesela low frekans denen potansın olduğu bulunduğu yerde 35 ile 220 Hz arasında bir müdahale yapabileceğimi görüyorum. En fazla bu kadar bir genişlikte müdahale yapabiliyorum. Dar bir alanı seçebiliyorum. Ardından bu seçmiş olduğum Kısma ne kadar desibel olarak müdahale edeceğimi de buradan seçiyorum arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi low shelf müdahalesi yapmış oluyorum burada. Yani aslında bu 35 ile 220'yi low shelf yapılacak bir bölge spektrum olarak algılatmış bize. Böyle göstermiş, böyle vermiş. Mid range'i bu şekilde göstermiş. Yani 360 ile 7.2 Hz'i, kilohertz'i vermiş ve burada yapacağımız müdahale mid range alanına yapacağımız müdahale olarak görüyoruz ve high shelf var, bir de low cut'ımız var. Şimdi bir takım müdahalelerde bulunalım. İlk önce bir low cut atalım. Şimdi burada low cut'ı aktif hale getirdim. 50 Hz'den 300 Hz'e kadar müdahale yapabiliyorum. Low cut'ta ne olacak? Örneğin ben 50 Hz'i seçtiğim zaman 50 Hz ve altını kesmiş olacağım. Bir keselim bakalım. Ya 300 Hz'e kadar geldiğim zaman davulun o altınların hepsi gitmiş oldu. O yüzden makul bir seviyede tutalım. 50 Hz altını komple kestik. Ardından low gain'e, low shelf ile müdahalede bulunalım. Low mid'lere müdahalede bulunacağız. Burada yapmak isteyeceğim ne olabilir? Biraz daha kick'i daha punch duymak istiyorum. Kick şu civarlarda tınlıyor gibi geldi kulağıma. Şu an 4.7 desibellik bir arttırmada bulundum. 70 Hz kısmına frekans bandında. Şu an punch bir davulumuz var. Birazcık da o snare'in sıcaklığını alalım istiyorum. O hi-hat'in sıcaklığını alalım istiyorum. Bu yüzden de biraz daha high mid'lere doğru gidelim. Gördüğünüz gibi burada da 3.1 desibellik bir arttırma yaptım ve davul sound'um oldukça değişti. Şimdi bir equalizer kapatarak ve equalizer'ı açarak bir dinleyelim. Şu anda daha sıcak bir duyum elde etmiş olduk. Hatta birazcık da high shelf'i açabiliriz şöyle 2.2 kadar. Sound'daki değişimleri duydunuz. Şimdi bir sürü equalizer hakkında konuştuk. Birazcık da bunların kullanım alanları hakkında bir bilgi vereyim. Ondan sonra konumuzu bitirelim.
Şu anda en son konuşmuş olduğumuz bu semi parametrik equalizer gördüğünüz gibi birden fazla sesi etki ederken oldukça işimize yaradı. Çünkü ben burada yapmış olduğum müdahale ile aynı anda bir sürü sese müdahale etmiş oldum. Çünkü aynı yerde işte snare'den de bir ses var, kick'in harmoniklerini duyuyorum, hi-hat'ten bir şeyler duyuyorum. Total sesi etkilediğim için daha ufak müdahalelerde bulunarak genel bir sound değişimi yaratmış oldum. Fakat diğer görmüş olduğumuz equalizer türlerinde, parametrikte veya grafikte daha spesifik müdahalelerde ya da temizlik yapmak için, istemediğim frekansları kaybetmek için kullanabilirim. Ama burada bir istemediğim frekansı kaybetmek oldukça zor ve mantıksız bir seçim olacaktır. Genel olarak equalizer çok önemli bir sinyal işlemci. Sese marjinal değişiklikler yaratmamıza neden oluyor. Umarım bu videoyu izledikten sonra artık equalizer'la ne yaptığınızı bilerek işlem yapacaksınızdır. Evet arkadaşlar, equalizer'ın ne olduğuna dair umarım iyi bir fikir elde edinmişsinizdir. Videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi, benimle paylaşmak istediğiniz veya sormak istediğiniz sorular varsa yorumlarda belirtmeyi, yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup da takip ederseniz de çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.